Çalışayım. Bilebildiğim kadarıyla elbette herkesin yapacağı gibi. Kimse bilemeyeceği kadar cevaplayamaz. Ben de öyle yapamam tabii. <clears throat> Evet, sorularınızı almak isterim. Teker teker, tane tane, kabil ise uzatmadan ben de cevaplarını uzatmamaya çalışayım ki diğer sormak isteyenlerin sorularının da cevabına vakit bulabilelim.
Şimdi soru sormadan evvel videoya kaydı daha iyi yapmak için mikrofonu hazırladık inşallah. Sorular da tam e, net bir şekilde videoya alınsın. Onu bağlayayım da e, soru sormak isteyen e, mikrofona konuşsun.
Olur.
Daha güzel olur yani.
Tabii, tabii.
Bayağı uzun ama tabii her tarafı İstifade. Şimdi sormak isteyene ben bu mikrofonu mikrofonu inşallah götürürüm.
Evet. Evet.
Alıyor. Evet.
Buyurun, soru sormak isteyen ne arkadaşımız mikrofonu verecek ki sorular da net olarak kayda geçsin. Sorular anlatmaya çalıştığımız konunun belki bizce kapalı geçilmiş, fark ederek veya farkında olmayarak kısımlarını daha açığa kavuşturmak, herhalde Müslüman olarak birbirimizi veya anlatmak istediklerimizi daha rahat anlamamızı sağlamaya yönelik sorular olmalı. Çok özel sorularımız varsa onlar herhalde buranın dışında olur. Evet.
Soru.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Vahiy peygamberimize yer, zaman ve şartlara göre inmiştir. Öyle söyle. Yer, zaman ve şartlar bilinmeden, bu da hadissiz pek mümkün değil. Hadis olmadan ben Kur'an'la amel ediyorum deyip istediğin gibi ayet al ve uygula. Bu da bize çeşitli bidatlara götürmez mi?
Sorunuz tamam.
Tamam.
Benim buradan konuşmam yeterli mi?
Efendim, değil KUR'AN ayetleri, insan sözleri dahi nerede sarf edildiği, kime karşı sarf edildiği, hangi şartlarda söylenildiği bilinmez, nazarı itibarı alınmaz ise, kelimeleri değişmese dahi ondan çıkarılacak anlamların tam isabetle çıkarılabilmesi asla mümkün olmaz. Mesela bir insan diğerine seni çok seviyorum dedi. Bu sözün tam haritasını, anlam haritasını çıkarmak istiyorsanız mecbursunuz bu cümleyi kime sarf etti onu bilmeye. Bir arkadaşına sarf ettiyse bu sözün anlam haritasının biçimi başka olur. Hanımına sarf ettiyse başka olur. Çocuğuna sarf ettiyse farklılıklar arz eder. Elbette Kur'an'daki ayetlerin örneklendirelim de zaten bundan da çok şikayet ediyoruz. Çünkü KUR'AN bütününü bile göze almadan, göz önünde bulundurmadan yalnız bir ayeti ele alıp o ayet şöyle söylüyor demenin asırlardan beri Müslümanız diyenler çok sıkıntısını çekmişler. Örneğin birçok insan şöyle söyleye gelir, siz de işitmişsinizdir, gündeminize girmiştir. Efendim, Peygamberimiz ne söylemişse hepsi vahiyledir, asla hevasından kendisinden bir şey söylememiştir. Anlamına gelen Estağfirullah وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى ayeti. Şimdi her konuda olduğu gibi, insan sözlerinde, eşyanın parçalarında da olduğu gibi bir şey ait olduğu bütünden ayrılarak ve o bütünle irtibat kurulmadan anlamlandırılmaya, mana kazandırılmaya çalışılırsa o şeyin gerçek manasını tespit etmek neredeyse imkansız hale geleceği gibi hatta tam tersi anlamlar da çıkabilir. Bu biraz evvel okuduğum ayet bunun çok tipik, çok çarpıcı bir örneği olarak sık sık tedavül ede durur Müslümanım diyenlerin arasında. Efendim, bir sözün gerçek manasını kavranması için o sözün öncesinin ve sonrasının meşhur ve eski tabiriyle siyak ve sibakının da bilinmesinde mutlaka gerek vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine gelen vahiyleri kendi diliyle vahyi motamot, yani kelime be kelime okumadan kendi anladığı şekliyle Kureyş'in ileri gelen geri kalan insanlarına anlatıyordu.
Bu anlatımlar sırasında yerini getiriyordu. Bazı surelerde bulunan bazı ayetleri anlatarak geldiği yere çok uygun düşer gördüğü için motamot o ayeti de okuyor ve diyordu ki okuduktan sonra o ayetleri, bunları işte bana Rabbim vahyetti. Ama kendi deminden beri konuştuğu bütün sözler için değil. Sırf orada monte ettiği ayet için veya ayetler için. O zaman Kureyş itiraz ediyordu ona. Sen nasıl peygambersin ki altından inciden köşklerin yok, meleklerden muhafızların yok, çarşılarda pazarlarda dolaşıyorsun, bizim gibi yiyor içiyorsun. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi ben ekliyorum bunu araya, tefsir ediyorum yani. Bir de bizim konuştuğumuz dille konuşuyorsun ve bize diyorsun ki bu sözlerimden bir kısmını bana Allah söylüyor. Hiç biz senin gibi bizden hiçbir açıdan farkı olmayan, öyle söylüyorlar adama. Allah'ın elçisi diye inanır mıyız? Sen bize yutturacak mısın bunu anlamına gelecek şekilde karşı çıkıyorlar. Onun üzerine Allahu Teala celalleniyor, diyor: "Ve mâ yentiku anil heva." O hevasında, yani kendi sözü olarak söylemiyor onu. Hangisini? Biraz evvel onlarla konuşurken ayet okudu da, ayetler okudu da dedi ya, işte bunları Rabbim bana vahyetti diye, onlar kendi sözleri değil. Kendi sözü olarak okumuyor onları. Ya nasıl? İn huve illa vahyuha. Yani illa ki biz onları, yani size benim sözüm olarak söylediği sözleri ben ona öyle söylemiş olmalıyım ki o öyle söylesin. Yoksa Vaka suresinde söylediği gibi o kendiliğinden bir söz uydurup da bize isnat etse diyor Allah, onu şah damarından yakalar, sağ elini ondan alırdık. Arapça bir deyim olarak sağ el tüm gücünü, kudretini mahveder, yok ederdik demek. İçiniz